Ey iman edenler! Allah'a yaraşır bir şekilde itaat edin, korkun ve Müslümanlar olarak Fatiha.
Nasıl bildiniz? İyi biliriz. Nasıl bildiniz? İyi biliriz. Nasıl bildiniz? İyi biliriz. Ahirete tahlik etmiş olan haklarınızı helal ettiniz mi? Helal, helal ettiniz mi? Helal, helal ettiniz mi? Allah için namaza, Resulullah için salavata, hatun kişi niyetine uyun, hazır olan imama.